Merhabalar dostlar, arkadaşlar geçen hafta ilk olarak üyelerimle paylaştığım, abone olduktan sonra üye olanlarla paylaştığım arkadaşlar altı, yani beş artı bir tane hissem, toplam altı tane hissem vardı. Tabi bunlar da arkadaşlar neyi üzerine kuruluydu? Ha, bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Burada sadece pozitif uyumsuzluğun neler yapabileceğini, Bollinger Bandı'nın daralmasının neler yapabileceğini gösterme maksatlı arkadaşlar. Hem kendi eğitim çalışmalarım hem de kendi takip ettiğim hisseler. Kimseye al demem, tut demem arkadaşlar. Bu benim kendi stratejime göre belirlediğim bir hisseler, onu söyleyelim. Şu anda gördüğüm kadarıyla toplam altı tane hissede iki tanesi negatif arkadaşlar, bir tanesi nötr, bir tanesi de ciddi anlamda kar getirdik gözüküyor. Olay şu aslında, bakın arkadaşlar, iki Mayıs akşamında borsamızın değeri bakın arkadaşlar dokuz bin yüz altmış yedi, en yüksek dokuz bin dört yüz yirmi gördü bugüne kadar toplam beş iş gününde ve dokuz bin üç yüz doksan liradan kapattı. Yani en yükseğe göre yüzde iki nokta yetmiş altı artmış gözüküyor. En arkadaş kapanışa göre de iki virgül kırk üç. Genelde arkadaşlar bakın en yüksek alsatçıların kapanışta arkadaşlar genelde tembel olanlar. Yani şöyle tembel diyeyim, altın gibi kenara koyayım artık zamanı gelirse satarım gibi düşünenlerin arkadaşlar. Burası da her gün atraksiyon olan arkadaşların takip ettiği yer oluyor genelde. Şimdi ben genelde kendi adıma arkadaşlar yüzde üç beş karı gördüm mü satarım, hiç bakmam. Dediğim gibi kesin yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Herkesin kendi, yani ne diyeyim, yoğurt yiyiş şekli farklıdır. Velhasıl arkadaşlar şuradan baktığımız zaman her bir hisseye, yani Baydöner'e, Eskom'a, Sarkusyan'a, Arzum'a, Art Y Z, Alka'ya bin lira yatırdığımızı düşünürsek toplam altı bin lira yapıyor arkadaşlar. Zaten şurada yazmışız altı bin lira diye. Toplamda arkadaşlar bakın en yükseğe göre e, baktığımız zaman e, toplamda arkadaşlar altı bin dört yüz kırk bir liraya çıkmış altı bin liramız bir beş iş gün içerisinde. Peki aynı dönemde arkadaşlar e, hiç alıp satmadığımız en yükseğe göre değil de lan yatsın da paramı vadeli de kalsın gibi beklesin gibi düşünce olanlara veya altın yastık altı yapacak gibi olan düşünenlere de arkadaşlar altı bin iki yüz altmış sekiz lira, yani yüzde yedi nokta otuz altı en yükseğe göre. Hiçbir şey yapmayıp alıp böyle bekleyenler de yüzde dört nokta kırk sekiz gibi düşünebilecek şekilde arkadaşlar böyle bir portföy. Ha, içinde olanlar var mıydı? Vardı arkadaşlar. Mesela Eskom vardı, sattım. Yani bunların hepsini belki hangisi yoktu bende arkadaşlar? Şöyle bakıyorum. Yani açıkçası Eskom dışında Art Y Z'yi arkadaşlar bugün aldım biraz. Onun dışında e, Sarkusyan'ı belki biraz aldım ama alıp satıyorum. Dediğim gibi yüzde üç beş karı gördüm, satıyorum. Hiç acımam arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.